Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine hiç açmadığımız bir LOL açacağız. Biliyorsunuz ki çok LOL açtık ama bunu hiç açmadık bu şeklinde. Şöyle göstereyim. Böyle bir kare şeklinde garip bir şey. Nasıl açılacağını bile bilmiyorum. Buradan mı açılıyor acaba? Paketi de yırtmak istemiyorum. Biliyorsunuz ki ben biriktiriyorum. Bu nereden açılıyor? Bu böyle açılmıyor asla. Buradan mı çekeceğiz? Ben paketi kesinlikle yırttım. Ben bunu yırttım. Ama yani çözdüm. Biraz yırtıldı ama yani bayağı yırtıldı ama açtım. Gördüğünüz gibi. Şu kadarcık parçası yırtıldı. Ama ben bunu içine atarım. Bir şey olmaz. Ay. Arkadaşlar pardon, kamera düştü. Şu anda anneannemde olduğumuz için çok iyi sabitleyici bulamadım. İlk önce Süper BB çıktı. Kart olarak. Zaten bu bizde vardı hatırladığıma göre. Direkt karakterimiz. Dururum. Ya arkadaşlar ikide bir kameram düşebilir. Gerçekten, gerçekten çok özür dilerim. Ama yapacak hiçbir şeyim yok. Anneannemin evindeyiz. Bu yüzden sabitleyicimi de getirmedim. Gördüğünüz gibi. Tripodumu getiremedim. Bu bizde yoktu. Adını bilmediğim bir karakterimiz çıktı. Ama gayet güzel. Zaten anneannemin evinde bir kere daha LOL açmıştım. O da unicorn kız çıkmıştı. Unicorn kız. Evet, karakterimiz böyle böyle böyle. Konuşamıyorum bugün. Bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü biz bunu kantinden çok fazla alıyorduk. Böyle bunun içinden sakızlardan çıkan şeyleri buna böyle yapıyorsunuz ve Joker'de 45. böyle numaralından yapıyorsunuz. Güzel bir kağıt çıktı. Sakızınızı belki çiğneriz, bilmiyorum ama emin değilim. <gasps> Hiç olmayan stickerlar çıktı. Şöyle göstereyim. Ortadaki bence benim favorim. Buraları da dağıttık ama olsun gari. Gari gari. Aa, bu yoktu bizde. Göstermek istiyorum. Netler misin? Evet, netledi. Çok burasında böyle biraz sim var. Yani makyaj yapmış. Eyeliner mı deniyor? Ay, eyeliner değil. Şimdi beni linçleyeceksiniz. Neyse. İşte bir şey yapmış. Bu ne?
Tişört karakterlerini biriktir. Böyle bir kart çıktı. Böyle herhalde biriktirme şeylerini söyleyen. Burada bayağı 3 tane kart çıktı. Bakın şurada ikili galiba var. Bunu neden ben açamadım abi? Açtım. Galiba bu vardı. Şöyle bir queen'imiz. Dur göstermek istiyorum. Netler misin? Evet, bu vardı galiba. Çok emin değilim. Bu çok özel bir karakter. Normalde LoL'lerde çıkar da gördüğünüz gibi. Böyle altın zaten. Bu bizde küçük hali vardır. Yani şöyle yuvarlaklar var ya. Şöyle yuvarlaklar. Onun hali vardı bundan. Şimdi büyük kartı çıktı. Netler misin kameracığım? İşte bu. Çok tatlı bir karakter. Ben onu çok çok seviyorum. Bu ne arkadaşlar? Bu mıknatıs. Şöyle. Bunun devamı böyle yapboz gibi geliyor mu anlamadım. Çünkü yarıda kesilmiş bebek. Bilmiyorum. Yarısı burada mı? Aa, ben şok. Bu paket 12,5 liraydı. Ama kesinlikle alabilirsiniz. Ya bakar mısınız? Bilezik çıktı. Şurada da bir karakteri var. Bunu da almadı açarız bilmiyorum. Ve yani bu paket gerçekten bolluydu. Normalde büyük paketlerden 2 tane çıkıyordu. Bundan 3 tane sakız çıktı. Ve 3 tane şey çıktı ama bu bizde vardı. Bu 12,5 lira ve gerçekten içinden dolu dolu şeyler çıktı. Netleyebilir misin kamera karakterimizde? Netle. Gene kamera düştü ya. Yani 2-3 kere kameram düştü ama yapılacak hiçbir şeyim yok. Netler misin? Netle. Arkadaşlar netlemiyor. Netlemiyor. Öf, uğraşamayacağım şimdi onunla. Heh, netledi işte bu karakter. Ama galiba en şaşırdığım, bakın buradaki de karakter bu. Çok şaşırdım gerçekten. Açayım sizlerle birlikte. Bilezik çıktı. Bu bileziktir herhalde ama benim bileğime olacağını düşünmüyorum. Biraz bebekler için de olabilir, bilmiyorum. Ama bilezik çıktı. Gerçekten bu bilezik galiba ama gerçekten yani benim bileziğim elime olacak boyda değil. Hani kopar. Oldu aslında, bakın. Şöyle göstereyim. Elime çevireyim. Bakın.
Bence gayet güzel oldu. Bu arada beni de gördünüz. Bunlar da bu kadardı bu pakette. Şöyle başka bir şey kalmadı. Gayet ideal bir paket, gerçekten alabilirsiniz ama gerçekten alabilirsiniz. 12,5 lira. Benim aldıklarım 5,5 liraydı. 5,5 evet, ya da 5 olabilir. Ama bunun içinde yani çıkması, dağıttım ama bir sürü şey çıktı. Gerçekten ton çıktı. Bence gayet güzel şeyler çıktı bu arada. Daha çok böyle bileziğimi göstereyim kız. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.